Dın tı dın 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 tı dın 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 dın.
Daha izlemeyenler için son iki haftadır çizdiğim animasyonu ana kanalda paylaştım. Yunus Emre Gündüz kanalına gidip bakabilirsiniz. Orayı da boşlamayalım. <laughs> Çok saçma ya. Vallahi çok saçma abi. Bak normal biri falcıya inansa anlarım. <laughs> Derim ki bilimden uzak. Bilime o kadar meraklı değil, takip etmiyor ya da mantığı düşük, I Q'su düşük. Bir matematiksel fizik dalındaki bir profesör <laughs> nasıl bir falcıya yüz bin lira kaptırabilir ya? İlk de Zaytung haberi sandım ben bunu. Profesörlere olan ilgimi kaybettim artık. Artık eskisi kadar saygınlık <laughs> duymuyorum bu tarz haberlerden sonra. Tonla böyle profesör olayı görüyoruz. Çok mu gözümüzde büyüttük biz bunları ya? Şöyle oluyor. Direkt haberden okuyorum. Sabahta yer alan habere göre Gazi Üniversitesi'nde matematiksel fizik ana bilim dalında profesör olarak görev yapan Özlem Y, geçtiğimiz günlerde sosyal medya uygulaması aracılığıyla bir falcıyla tanıştı. Falcı genç kadına geçirdiği zor günlerin nedeninin kendisine yapılmış bir büyü olduğunu söyledi. İnandığı falcıya bir miktar para gönderen öğretim görevlisi haberdeki iddiaya göre kendisine gönderilen dualar sonrası bir ferahlama hissetti. Hani parayı verir vermez de dolandırıldığını anlamamış. <laughs> Devam etmiş bir süre. Devam ediyorum. Bu sırada falcı genç kadına kargo ile kendisine yapılan büyüleri bozmak adına yiyecek, içecek, kıyafet gibi farklı nesneler ve üzerinde dualar yazılı kağıtlar göndermeye devam etti. Yalnız bu olayı da sevdim ben. Teknoloji nelere kadir. Artık falcılar bile teknolojiye ayak uyduruyor. Sevdim bu olayı. İnovasyon önemlidir sonuçta. Yine devam ediyorum. Haberde yaşadığı kötü günleri geride bıraktığı iddia edilen profesör bir müddet sonra yeniden falcı ile iletişim kurdu. Yani kusura bakma da bir anlamazsın iki anlamazsın. Ne yapıyorsun be profçum? Uzun bir süre falcı ile iletişim halinde kalan Özlem Y toplamda falcıya yüz bin lira gönderdi. İkilinin bir müddet sonra arasında iletişim koptu. İddiaya göre falcı ısrarla aradığı profesöre sendeki büyü çözülmedi. Gelecekte seni zor günler bekliyor. Bunu engellememiz gerekli diyerek para istemeye devam etti. Profesör Doktor Özlem Y, altını çiziyorum Profesör Doktor, dolandırıldığının farkına vardığında ise savcılığa suç duyurusunda bulundu. Profesörün şikayeti ardından falcı hakkında soruşturma başlatıldı. Soruşturmayı yanlış kişiye açmışlar. Buradan savcıyı uyarıyorum. Bir soruşturma da profesörü açın. Çünkü normal dolandırılma olsa anlarım da falcıya karşı dolandırılan bir fizikçi var karşımızda. Artık bu kadın mesleğini nasıl idare ediyordur? Buradan sonra şeylere <laughs> üzülüyorum ben. <laughs> Mesela okuldan yıllarca eğitim almış, o hocadan eğitimini tamamlamış, kendine güvenen biri haberde bunu okuyor.
Artık o diplomayı ne yapar bilemiyorum. Ya da bundan sonra o hocadan ders alacak kişileri merak ediyorum. Acaba tepkileri ne olacak? En azından ben en azından bana kalırsa bir süre birkaç tane fallar üzerinden sorular sorulur hocaya. Maalesef böyle bir sorunumuz var ülke olarak. Ülke olarak demeyelim, dünya olarak. Kadınlarda daha çok görülen bir olay. Fala ve burçlara inanma olayı. Kadınlar daha mistik yaşıyor. Hayatta daha mistik öğeler arıyorlar. Ve bunu koyu bir şekilde savunuyorlar. Şu Meriç videosunda bahsettiğim bir arkadaş vardı ya mesela. O da fala karşı aşırı para dağıtan biriydi. Ve bunu savunuyordu. Mantıklı olduğunu iddia ediyordu. E Kur'an'da yazıyor, Kur'an'da yazıyor falan <laughs> diyordu. Lan Kur'an'da öyle yazmıyor bu. Haberiniz olsun. Din kitaplarında hani kalkıp da şey diye yazmaz. Bakın falcılar doğruyu biliyor, Tanrı'ya şirk koşuyorlar diye yazmaz. Bunlar tanrıcılık oynuyor diye şirk koşuyor denir bunlara. Kalkıp şimdi din dersi eğitimi vermeyeyim size lütfen. Böyle insanlara çok fazla paralar kaptırabiliyorlar. Mesela işte o kız da neymiş? Bir tane sorununu öğrenmiş. Neymiş? İşte adını önceden biliyormuş gel- gittiği kişi. Artık şununla da mesela saldıramıyorsun. İşte geleceği biliyorsa piyango oynasın diyorsun. Ay oynamak zorunda mıyım? Ha ha falan böyle salak salak tepkiler veriyorlar. Artık kanser oldum ya ben. Bunun temeli Barnum etkisidir. Defalarca söyledim zaten bunu ki bilimciler de defalarca söyler. Barnum etkisi nedir? Bunu araştırabilirsiniz. Kısaca size fal olayını şöyle anlatayım. Mesela kızlardan birine diyelim sarı gömlek giymiş bir çocukla efsane bir aşk yaşayacaksın dediğimde sen onu beynine okutuyorsun bir kere. Bilinçaltına yerleşiyor. Artık gözün sarı gömlekli bir insan aramaya başlıyor. O kişiyi gördüğünde de bilinçaltın tepkimeye girerek aşık olmanı sağlıyor. Yani bu aslında şu. Siz kendi hayatınızda vereceğiniz kararları devre dışı bırakıp bu kararların sizle alakası olmayan bambaşka kişilere emanet ediyor anlamına çıkıyor. Hani bunu yapanların da birçoğu üniversite okuyan, üniversite mezunu, lisans mezunu, yüksek lisans mezunu, profesör, profesör ya bunlar ve bu fal bakan insanlarsa ya lise mezunu ya da dandik bir üniversiteden terk ya da dandik bir üniversiteden mezun kişiler. Siz durduk yere kendi zekanızdan düşük kişilere hayatınızın kontrolünü veriyorsunuz. Bu kadar <laughs> rezil bir şey olmaz. Arada var, benim arkadaşlar falcılık yapıyor. Bunlara karşı değilim ben bu arada. Keriz tokatlıyor, tokatlasın. Benim umurumda değil. Ortada bir keriz bolluğu var. Birileri tokatlamalı. Neden benim arkadaşım tokatlamasın? Keşke ben de tokatlayabilsem şu gururu bir kenara bırakıp. Mesela benim arkadaşlar elli liraya yüz liraya yapıyor. Bunlar küçük işletme. Ne öyle yüz bin liralar, üç yüz bin liralar. Daha beter paralar dönenler de var. Mesela İstanbul'da sosyete falcısıysanız aylık geliriniz yüz yüz elli bin liraya bulabiliyor çok rahat. Mükemmel bir para. Halbuki o kişi normal şartlarda çalışmaya kalksa asgari Ücreti bile zor verirsiniz. Öyle de vasıflı <laughs> insanlar kazanıyor bu paraları. Sinirime dokunan şeyse bu işte. Millette ne vasıflar var. Biz vasıflı olmak için, entelektüel olabilmek için götümüzü çatlatıyoruz mesela. Ama ben sanmıyorum ki hayatımın bir noktasında yüz elli bin lira kazanabileyim. Belki kazanırım. Dediğim gibi sanatla uğraşıyorsun. Belki bir projen felaket tutar kazanırsın. Ama normal şartlarda öyle kazanmanın ihtimali yok. Biraz benim sinirimi bozan şey bu. Daha bu tarz çokça haber göreceğiz. Faldır, burçtur. Bunları engelleyemiyoruz. Ne kadar bilimi insanların gözüne gözüne soksak da kadınların içine yerleşmiş. Her kadının değil tabii ki. Belli bir kesimin içine felaket bir şekilde yerleşmiş. Artık D N A'inde mi yazıyor? Bilemiyorum. Kopamıyorlar bu mistisizmden. Yapacak da bir şey yok maalesef. Yani tonla kanıt gösteriyorsun, İnanmamayı seçiyorlar. Şu ana kadar belki de fallardan, burçlardan bir kişiyi koparabildim. Onun dışındakiler hep inanmaya devam etti. Boşuna papaz olmaya devam ettik. Bir de bunların şöyle sinir bozucu bir özelliği var. Sana inatla kendi düşündüklerinin doğru olduğunu kabullendirmeye çalışıyorlar. Yok burcundan dolayı böylesin. Gel bir falına bakayım senin. Ha, geleceğini göreyim senin. <laughs> Yani inanmıyorsun ama benim dediklerim tutar. Ha, bok tutar. Bunlar gibi tonlu insan görüyorum ya. Ne olacak bunların hali bilmiyorum. Bari varsa aranızda fala, burca veya benzeri olaylara inanan kişiler gerçekten biraz antitezlerini bir araştırın. Çünkü bunlar bilim dışıdır, sahte bilimdir. Astroloji diye bir bok var. Bunlar nedir? Bir bakmak gerekiyor. Hayatınızı kaptırıyorsunuz çünkü. Bir tane arkadaşım var, kız doktor. İki seneye doktor olacak. Merkür retrosuyla kafayı yemiş. Ya sen insanın bütün parçalarını biliyorsun. Bir gezegenin çekiminin sadece belli ayda doğan insanlara uyguladığı bir şey olabileceğini nasıl <laughs> düşünebilirsin? Sinirimi bozuyor. Dua edin ben dağıtmıyorum o diplomalarınızı. Yoksa eğlenmişti. Çok sinir bozucu. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.